Merhaba sayın satranç severler. Ben Fide Ustası Rashad Zeynalli. Şahane Açılış Hazırlıkları video serimizin dördüncü bölümünde karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Bugün inceleyeceğimiz açılışın ismi Albin saldırısı. Beyazların D dört hamlesinden sonra siyah taşlarla D beş oynadığımızda C dört, bu hamlelerden sonra vezir gambiti oluşuyor. Vezir gambitinde piyonu yediğimizde kabul edilen vezir gambiti varyantı oluşuyor. Burada E üç hamlesinden sonra beyazlar en kısa zamanda piyonu geri alıyor ve güçlü merkeze sahip oluyor. Piyonu yemediğimizde iki hamlemiz var. Slav savunması C altı ve klasik vezir gambiti E altı. Ama bu hamlelerden sonra da bence belli bir seviyeye kadar satranççılar siyah taşlarla zorluk çekiyorlar. Sıkışmış pozisyon oluşuyor ve alan üstünlüğü beyazlarda oluyor. Tüm bu nedenlerle ben siyahlarla size bu konumda E beş hamlesini öneriyorum. Bu varyantın avantajı rakiplerin bu hamleyi o kadar da iyi bilmemesi ve siyahların ilk hamlelerden itibaren savunma değil saldırı stratejisini tercih etmesidir. E beşe en çok yapılan hamle D çarpı E beş. Buna siyahlar yolu açılmış piyonu hemen sürüyerek merkezde alan elde etmiş oluyorlar. Bu hamle aynı zamanda B bir atının C üçe çıkmasını engelliyor. Eğer beyazlar direkt bu piyonu, onları sıkıştıran piyonu değişmek isterlerse E üç oynayabilirler. Ama aslında bu o kadar da iyi hamle değil. Çünkü bu açılışın ana tuzağına yakalanmış oluyor beyazlar. Fil B dört, şah çekiyoruz. Fil kapattığında şimdi D çarpı E üç alıyoruz. Dikkat ederseniz eğer D çarpı E üçü direkt alsaydık bu çok kötü hamle. Çünkü rakip hem rokumuzu bozuyor, hem bir piyon öne geçiyor, hem de beyazlar çok üstün bir konuma sahip oluyor. Bu nedenle D çarpı E üçü şah çektikten sonra yapıyoruz ve fili feda ediyoruz gördüğünüz gibi. Beyazlar fili aldığında yine çok önemli bir şah çekişimiz var. E çarpı F iki. Bu hamleden sonra elbette piyonu alamaz beyazlar, vezir gider. Bu nedenle şah E iki oynamalı. Şimdi ne yapalım? Eğer veziri alırsak Bu varyantın sonunda eşit bir pozisyon oluşuyor. Fil G dört hamlesi çok kötü bir hamle. Çünkü rakip at B üç yaptıktan sonra e, siyahlar sadece bir taş geri ve kayıp konumda. Eğer atı alarak vezire dönüşürsek rakip e, şah çekmediğimiz için zaman kazanıyor ve vezir D sekiz, şah D sekiz, kale G bir hamlesinden sonra en azından beyazlar için konum eşit. Ama bizim burada çok sıra dışı ve varyantın anahtar hamlesi olan F çarpı G bir at hamlemiz var. Bu hamleyi yaptığımızda şah çektiğimiz için rakip e, vezirimizi almaya zaman bulamıyor. Şimdi kale G birden sonra fil G dört vezir kazancı. Diğer hamlelerden sonra da siyahlar bir taş önde. D dört, D beş, C dört, E beşten sonra oluşan albin açılışının ana varyantı bu. Bu tuzağı bilmekte fayda vardır. Biz ise diğer maça geçiyoruz. Bakacağımız ikinci maçta beyazlar bu konumda E beş değil D beş piyonunu alırsa ne olacağını, nasıl oynamamız gerektiğini bakalım. Elbette ki burada direkt piyonu geri alabiliriz. Vezir çarpı D beş. Çünkü diğer diğer piyonu alırsak vezir D dörtten sonra bir piyon geri oluş, pozisyon oluşuyor ve siyahların karşılığında hiçbir şey yok. O yüzden direkt D beş piyonu alıyoruz. Vezire evet erken çıkmışız ama rakip hemen saldırırsa vezire fil B dört gibi açmaz e, oluşturan hamlemiz var. E, ve siyahların ciddi bir sıkıntısı yok bu pozisyonda. Daha çok oynanan E üç hamlesine ise biz direkt rakip pozisyonda izole piyon oluşturabiliriz. İzole piyon yanındaki dikeylerde kendi piyonu olmayan bir piyondur. Tek başına kalan piyon. Bu bir zayıflıktır ve bu zayıflığa hemen saldırabiliriz. At C altı, fil E üç, at F altı, taşlarımızı gelişiyoruz. At C üç, vezire saldırıyor beyazlar ve yine de fil B dört hamlesi bize yardımcı oluyor. Biz hem gelişiyoruz hem de vezirimize olan tehditten kurtuluyoruz. Burada beyazlar elbette ki at F üçe gelişmeye devam etmeliydi. Maçlardan birinde vezir A dört oynamış beyazlar. Bu iyi hamle değil. Şah merkezdeyken vezirle bu kadar fazla oynamak ve bu kadar fazla kısa roku ertelemek doğru değil. Bakalım siyah olarak böyle hamleleri nasıl kullanacağız? Rok ve burada yine de at F üç oynamalıydı beyazlar. Ee, ama bu pozisyon da elbette siyahlar için üstün. Mesela kale E sekizden sonra rakip pozisyona baskı yapabiliriz.
Ama burada at F üç yerine fil B beş oynuyor beyazlar ve B dört filini almaya çalışıyor. Burada ara hamleyle fil C üç ile biz B dört filimizi değişiyoruz ve boşta kalan G iki piyonunu alıyoruz. Rakipler e, özellikle küçük yaş gruplarında bu hamleyi kaçırıyor. Sadece fil çarpı C altıya acele etmiyoruz. Kaleyi alamayız. Şu an fil koruyor. Vezirle almamız da doğru değil. Vezirler değişiyor. En doğrusu basit bir şekilde piyonla fili almak. Kale hiçbir yere kaçamıyor ve kale kazancından sonra siyahlar kazanç konumunda. Devam ediyoruz. Yine ana varyanta bakalım. Yani D çarpı E beş hamlesinden D dörde. Bu sefer beyazlar E üç hamlesiyle tuzaklı varyanta gitmezlerse ne olur bakalım. At F üç mesela. At F üç piyona saldıran ve doğal bir gelişim hamlesi. Buna biz at C altı yaparak biz de gelişiyoruz. Piyonu koruyoruz. Şimdi aynı varyantlar olmasa da çok benzer konumlar oluşuyor E üçten sonra. E üç, fil B dört, fil D iki, D çarpı E üç, fil çarpı B dört, E çarpı F iki, biraz önceki varyantın aynısı. Sadece sonda biz atı alamıyoruz artık at F üçte. Bu konumda basit bir şekilde vezirleri değişerek fili aldığımızda yine üstün konumdayız. Çünkü şu an siyahlar bir piyon önde. O piyonu geri almak o kadar da kolay değil. Şah E ikiye mesela at C iki var. Ve genel olarak siyahların pozisyonu da daha iyi. Onların şahı daha güvende. Birazdan siyahlar fili çıkıp uzun rok atarak hafif taşlarla şaha saldırıyı oluşturabilirler. Bu yüzden rakip at C altıdan sonra yine E üç yaparsa fil B dört burada da geçerli ve üstünlük veren bir hamledir. Devam ediyoruz. D dört D beş, C dört D beş. Burada şimdi beyazlar eğer piyonlardan hiçbirini yemezse sadece E üç oynayarak basit bir şekilde gelişmeye devam ederse siyah olarak ne yapmamız gerektiğini göreceğiz. Burada da benzer fikirler oluşuyor. Yani E çarpı D dört, E çarpı D dörtten sonra bir yerlerde C dört ve D beş piyonlar değişecek ve D dörtteki piyon izole kalacak. Ama direkt D çarpı C dört burada o kadar da iyi değil. Çünkü rakip fili bir tempoda hemen C dörde çıkıyor ve kendi ellerimizle rakip fili geliştirmiş oluyoruz. Bu nedenle acele etmeden gelişiyoruz.
Eğer rakip kendisi alırsa piyonu elbette ki atla alıyoruz ve atımızı güzel bir şekilde merkeze yerleştiriyoruz. At D üç, fil B dört, tempolu gelişme, zaman kazanarak gelişiyoruz ve hızlı bir şekilde rok hazırlıyoruz. Fil D iki ve burada elbette ki fil almak doğru değil. Rakip atı oyuna getiriyoruz. Bu nedenle basit bir şekilde rok, atımız fili koruyor. Eğer fili alırsa direkt at B dört değil, kale sekiz ara hamle ve sonradan at B dört oynayarak fili almış oluyoruz. Evet, rakip rok atıyor ama fil F beşten sonra saldırıya ilk başlatan taraf biz oluyoruz. At C iki istiyoruz. At C üçe de son gelişmemiş taşımızı gelişiyoruz. Eğer beyazlar burada acele ederek D beş hamlesini oynarsa bu iyi hamle değil. Çünkü at E yediden sonra bu piyonun düşme ihtimali var. Mesela fil B beş ve izole piyonu başka bir piyon koruyamadığı için bu piyon düşüyor. Yani siyahlar E üç varyantına karşı da bayağı sağlam bir pozisyon elde edebilirler. Şimdi bakalım rakip D dörtten sonra tamamen fil B dört hamlesini engellemek için A üç oynarsa ne yapmamız gerekiyor? Buna at C altı oynayabiliriz. Şu an piyon istiyoruz. Rakip burada at F üç oynadığında neler olacağını birazdan görürüz. Şimdilik direkt E üç oynarsa bu sefer fil B dört artık yok. E üç oynarsa ne yapmamız gerekiyor? Buna hiçbir acele etmemize gerek yok. Yani mesela at E beş doğru hamle değil elbette çünkü bu sefer piyonu alıyor. Bu yüzden ben burada A beş hamlesini öneriyorum. Bu hamle önemli. Çünkü filimizi C beşe çıkmak istiyoruz. Bunu direkt yaptığımızda rakip B dört hamlesiyle filimizi sıkıştırıyor. Hatta dikkatsizlik edersek burada filimiz düşüyor. Bu nedenle rakibin B dört sürüşünü engelleyen A beş hamlesi önemlidir. At F üç, şimdi fil C beş çıkıyoruz. Rakip o piyonu aldığında atımızı D dörde yerleştiriyoruz. Burada eğer atı alırsa vezir D dörtten sonra bir yerlerde E beş piyonu düşecek ve siyahlar çok rahat bir pozisyon elde ediyor. Direkt fil E üç yaparsa fil G dört, rakip atı açmazı alıyoruz. At D iki, at E yedi, gelişmemiş son taşımızı gelişiyoruz. E üç, fil H beş açmazı elimizde tutuyoruz.
Vezir A dört, C altı, G dört, fil G altı. Bu elbette hepsi bunlar tahmini hamleler, yani genel olarak hangi şekilde oynamamızı gösteren bir varyant. Şu an at C iki istiyoruz. Rakip bu yüzden atımızı almak zorunda. Ama fil D dörtte çok aktif. Şimdi B ikiyi bekliyoruz yine. Gördüğünüz gibi siyahlar her hamlede bir iki taş istiyor. Ve bu bir avantaj. Vezir B üçe de basitçe rok atabiliriz. Siyahlar artık rok, rok attı. Şahları güvende. Beyazlar biraz bu konuda geç kalıyor. Siyahların aynı zamanda çift fil üstünlüğü var. Bu konu en azından eşit siyahlar e, oynayabileceği normal bir pozisyon elde ediyorlar. Şimdi at F üç, at C altıdan sonra beyazlar E üçün kötü olduğunu anlayarak G üçü tercih ederse ne yapmamız gerektiğine bakacağız. G üç mantıklı bir şekilde fili gelişmek gerekiyor. Bunu G ikiden yapmaya çalışıyor beyazlar. Buna ben size siyahlarla uzun rok atarak direkt şah kanadına saldırmayı öneriyorum. Fil G dört, fil G iki, vezir D yedi uzun roku hazırlıyoruz. Atıyoruz. Fil F dört. En doğal hamle. Beyazlar filini gelişiyor. Ve E beş piyonunu koruyor. Ama buna biz H altı direkt G beş sürüşünü hazırlayabiliriz. Bu hem fili sıkıştırmak için hem de şah kanadında piyon sürüşlerini hazırlamak için yapılan bir hamle. Rakip bunu H dört ile engellemeye çalışırsa bu aslında kötü bir hamle. Çünkü kendi şahı olan alanda beyazlar piyonu sürüyor. G beşten sonra bayağı oyunu açmış oluyor siyahlar. Hatta burada H çarpı G beşi almaya acele etmeyebiliriz. Atımızı G altıya getirerek rakip pozisyonuna baskı yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada gösterdiğim maçlarda sadece açılış fikirleri değil, oyun ortası fikirlerini de öğrenmiş oluyoruz. Mesela bu maçtan e, ters kanatlar rok zamanı nasıl şaha saldırmamız gerektiğini görüyoruz. At G altı, B dört, at F dört. Tamamen rakip şahın önünü açıyoruz. Ve sonra artık H dikeyini açarak rakip şaha mesela bu şekilde ulaşabiliriz. Genç satranççılarımız için bence örnek bir maç. Ee, rakip fil G ikiden çıkmak isterse uzun rokun plan. Zaten bu Albin açılışında sürekli uzun roka dikkat etmeliyiz. Ee, böyle planlar çok oluyor bu açılışta. Devam ediyoruz.
Bu sefer at C altıdan sonra A üç oynarsa ne olacağına bakalım. Biraz önce buna bunu konuşacağımızı söylemiştik. A beş yine de aynı hamle. Benzer hamleler burada e, bu varyantta da oluşuyor. B dört sürüşünü engelliyoruz. Bakalım B üç yaparak beyazlar fili B ikiden gelişip D dörde baskı yapmak isterlerse ne olur? Fil C beş, at D iki, at E yedi, at E dört. Evet, fil C beşe çıktığını görüp beyazlar hemen atını E dörde getiriyor. Mantıklı bir plan. File saldırıyor beyazlar. Ama siyahlarda dikkat etmek lazım. D dört piyonu ne kadar da hala onları sıkıştırıyor. Evet, at oyuna girdi ama E üç sürüşü hala sıkıntı yapmak. Elbette ki filimizi kaçmak zorundayız. Fil A yedi. Fil A yedi çok daha fil B altıdan daha iyi. Çünkü C beş tempolu olmayacak bir yerlerde. Daha sağlam bir yere kaçıyoruz filimizi. Fil G beş, F altı. Bu açmazdan kurtulmaya çalışıyoruz. Fil H dörde direkt G beş değil. Önce rakip atı kovuyoruz. Fil F beş gelişmemiş son taşımızı tempolu bir şekilde gelişiyoruz. At kaçtığında şimdi G beş. Evet, yine de unutmuyoruz. Siyahlar kısa rok atmak zorunda değil. Gerekirse uzun rok da atabilir. Çok esnek bir açılış. Her e, iki tarafa rok atma planı burada mevcuttur. At çarpı F beşi alıyoruz. Fil G üçe de vezir E yediden sonra uzun rok hazırlamış oluyoruz. Siyahlar artık rok atmaya hazır. Beyazlar ise nasıl rok atacağı belli değil. E üç sürüşü tamamen engellenmiş. Siyah atlar ve fil çok aktif. Pozisyon siyaha üstün. Bu sefer at B D X hamlesine bakalım. Biz çalışıyoruz. Açılış derslerimizde e, rakiplerin oynayabileceği tüm ana varyantlara karşılık gösterelim. Hangisini oynarsa hazırlıklı olmamız e, için. Buna da fil G dört ve uzun roklu plan öneriyorum ben. E, bunu biraz bilgisayarla analiz yaptıktan sonra anlaşılıyor ki uzun rok attığımızda D dikeyinden oluşan açmaz çok tehlikeli. Mesela at B üç. Evet, burada biraz sıra dışı hamle yapıyor siyahlar. Veziri kendi filinin yolunu kapatıyor. Ama anlamak gerekiyor ki burada uzun rok e, yani rok atıp kaleyi D sekize getirmek çok daha önemli. Şimdilik fili gelişmesini erteleyebiliriz. Mesela piyonu aldığında uzun rok, E üç. Beyazlar aslında burada e, memnun olabilirler pozisyonlarından. Şu an iki piyon öndeler. Aynı zamanda fili gelişme sıkıntısını da halletmiş gibiler. İki hamle sonra rok atacak. Beyazlar ve e, materyal olarak taş sayesinde önde olarak maça devam edecek. Bu yüzden siyahlar acele etmeli. Çabuk bir şekilde şahın merkezde olduğunu kullanmalı. Ve bunu yapabiliyorlar. Doğru oynarlarsa at çarpı E beş. Piyonlardan birini geri alıyoruz. Fil E iki. Ve burada çok önemli hamle fil F üç. Bu hamleden sonra belli oluyor ki siyahlar varyantların hepsinde en az bir at öne geçiyorlar. Mesela fil F üçe at çarpı F üç. Şimdi vezirle alırsa beklenmedik kale çarpı D dört hamlesi. Siyahlar gördüğünüz gibi merkeze açtı. E dikeyini açtı ve E dikeyinde kalan E üç piyonu açmazda olduğu için kale D dörtten sonra bir at öne geçiyorlar. G çarpı F üçe ise C beş. Bu sefer piyon D dikeyinden oluşan açmazda saldırarak at öne geçiyor siyahlar. Ama burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. C beş hamlesini bu tür pozisyonlarda direkt yapmamak. Çünkü burada beyazların ara hamlesi var. At çarpı E beş. Bu hamleden sonra planımız bozuluyor. Vezir E beşe fil G dört şah çekerek alıyor. Fil E ikiye de vezir E ikiden sonra atı aldığımızda artık açmaz yok. Kötü konumda kalıyor siyahlarla. Yani bir, bir piyon geriyiz. O yüzden burada dikkat etmek lazım. Fil F üç hamlesi bu konuda çok önemli. Ee, zamanında yapılan ara hamle ve bu konumda siyahlar üstün. Yani at bir D iki planına karşı da acil bir şekilde, hızlı bir şekilde uzun rok atarak rakibi zor durumda bırakabiliriz. Devam ediyoruz. Bu sefer gelin yine de D beş piyonunu almasına bakalım beyazların. Yeteri kadar D çarpı E beşe baktık. Vezir D beş, E üç bu hamlelere bakmıştık. Sadece bu sefer at C üç, fil B dörtten sonra beyazlar gelişmek yerine A üç oynarsa ne yapalım? Elbette ki bu atı almalıyız. Çünkü almazsak B dörtten sonra vezirimizi de istiyor, filimizi de istiyor. Bu bizim için kötü. O yüzden atı alıyoruz ve hızlı bir şekilde rok atıyoruz. Gördüğünüz gibi siyahlar artık rok atmış. Beyazların rok atmasına daha üç hamle var. Yine de e, Dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tür e, maçlar genellikle çocukların, küçüklerin turnuvalarında oluyor veya yıldırım maçlarında. Bu yüzden beyazların bazı hamleleri ilginç gelebilir ama onları incelemekte fayda görüyorum. Çünkü rakiplerimiz de küçük satranççıların rakipleri de bu hataları yapıyor. İşte bu hataları nasıl kullanmalıyız? Hızlı gelişip rok atarak. Mesela C dört hamlesinden sonra en iyi kaçacağımız yer A beş. Şah çekerek kaçıyoruz. Zaman kaybetmeden fil D ikiye başka bir şah çekiyoruz. Fil E ikiye vezir A altıdan sonra ya C dört ya da D dört piyonu düşmek üzere. İkisini de koruyacak fil E üç hamlesi var. Ama burada da fil F beş ve diğer kale D sekizden geldikten sonra siyahların konumu bayağı iyi. Onlar e, saldıran taraf, beyazlar daha gelişimi bitirmekle uğraşmalı. Bu yüzden bu varyantta da siyahların hiçbir sıkıntısı yok. Varyantlarla alakalı sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Maçlarınızda bu açılışları deneyin. Yıldırım maçlarında veya diğer isterseniz daha önemli maçlarınızda da deneyebilirsiniz. Ama bunları yaparken unutmamamız gerekiyor ki satrançta gelişim sorulara bağlı. Her maçtan sonra, her e, antrenman maçından sonra e, varyantlarda oluşan soruları bize sorabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplarız. Bu konumda son olarak A C üç hiç bakmadığımız bir hamle var. Bazı maçlarda böyle de oynuyoruz beyazlar. Buna ne yapmamız gerektiğini göstermek istiyorum. D çarpı C dört. Bu sefer bu piyonu alıyoruz. Şimdi beyazlar elbette ki alırsa vezir D birden sonra siyahların pozisyonu bayağı sağlam ve iyi. Bu yüzden gelin D beş hamlesine bakalım. Yani bizim yapmak istediğimizi rakip bize yaparsa, yani biz piyonu feda etmek istiyorduk rakibi sıkıştırmak için. Burada beyazlar piyonu feda ediyor ve siyahları sıkıştırmış gibi oluyor. D beşten sonra bizim atımız gelişmekte zor bir durumda kalıyor. Ama burada önemli olan siyahların taktiksel çözümü var pozisyonun. At B altıdan sonra E dörde beyazlar merkezi tamamen ele geçirmiş gibi gözüküyor. Ama burada beklenmedik D beş hamlesi var. Bu çok güçlü bir hamle. Bu hamleyle biz C dört piyonumuzu koruyoruz. Eğer onu yiyemezse beyazlar bayağı sıkışmış olacak, özellikle fil. Onu yemek için B beş piyonu yerse bu sefer E dört piyonu boşta kalıyor. <coughs> At çarpı E dört, fil C dörtten sonra beyazlar fil B dört hamlesinden sonra rokunu bozmak zorunda kalıyor. Çünkü kapatmak olmaz. Şah B bire de basitçe rok atarak önde kalıyoruz. Çünkü şah saklanmak için daha çok zaman ihtiyacı var. Siyahlar ise o zamanı kullanarak rakip merkezi saldırabilir. Sadece burada mesela maçlardan birinde vezir F altı oynanmış. Bu hamleye dikkat etmenizi isterim. Bir hamleye çok iyi pozisyonu, mesela roktan sonra oluşacak çok iyi pozisyonu kötü pozisyona dönüştürebiliriz bir dikkatsizlikle. Vezir F altıdan sonra vezir C iki oynadığında beyazlar hem mattan korunuyor, hem at istiyor, aynı zamanda at C yedi istiyor. Bu nedenle eğer rok atma şansınız varsa ve çok önemli bir şey yoksa roku geciktirmemek lazım. Benim bu açılışta göstermek istediklerim bu kadar. Yorumlarda fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve mutlaka paylaşmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.